Chaos soon come.
Geç. Hangi videosunu izleyeceğim ki? Oğlum bu... Lan bu kanal full millet beni izliyor kanal olmuş. Ne iş? Bu mu? Isabella 31 mi? 32 nerede? Bu. Tamam buldum galiba.
Amorant'a gelsin bu şarkımız.
Bu mu? Ben neredeyim lan? Ben nerede, nasıl iş, nereye atacağım kendime? Isabel kim? Isabel ya seninle mezara ben ya gecem... Ulan bu sahada da amma çok şey varmış. Gecemi gündüz eden ya ölene dek senle ben ya o değil mi? Şarkıyı da sonuna kadar söyledik amına koyayım. Evet kardeşim benim. Ceketim Zara, yarram kara. <laughs> Aramız bozuldu adamlarla ya. Şu an Zara'nın CEO'su beni izliyorsa şöyle bir şey. Seni yapacağın şakanın amına koyayım.
For you Amouranth. These songs for you. From kendine.
Şimdi başkalarında elleri.
Ceketim Zara, yarrağımı yala. <laughs> Oğlum salak salak şakalar yapmayın. Ya Kemal sesini solunu sikeyim, geç şunu ya.
Amorant'tan bahsediyor bu arada. Amorant bunu Amorant'a söyledi bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Amorant'tan bahsediyordu. Amorant geldiği an bunu çalmaya başladı kendisi. Niye ben de anlamadım.
Team NaOH. Daha büyük yaz amına koyayım şunu. Ulan altta bir şeyler. Aa, donate mi geldi o ne lan? Bunu ki, daha büyük yaz bunu amına koyayım değil mi? Zorbatolu Modon. Başladık. Ceketi giydim ya şu an Tyler Murden. <laughs> Tyler Murden kim? Ananı sikeyim.
Ama Açım.
Yeah. Okay.
Açım. Nice to meet
Şu hala bak böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Twitch'i sizler güzel sen değil hale getirdiniz.
Senin memeler lens mi?
Benim rüyalar ya. Benim rüyalar ya.
Ananı sikeyim ya.
Ne oluyor ya? Sen
Bu Amorant mı video? Sikeceğim he. Oraya bakıyorum sabahtan beri.
hep böyle kaldı. Amorant niye dans ediyor abi? Ne yaşanıyor şu an abi?
Çok oldu kadın.
Full Amorant mı? Ben izleyemem. Ben evli barklı adamım. Özden yarın bunları görürse yarrağı yerim amına koyayım. Özdencim bak izlemedim he Özdencim. Tamam. Ben izleyemem beyler. Ben gayim. Ben neyim? Burada var mı böyle bir şey? Ben Özden'le geldim, Özden'le giderim.
Reisle geldim, reisle giderim. Neden kral? Adam gibi adam. Her önüne gelen reise saldırıyor.
Ben Özden'le geldim, Özden'le giderim kardeşim. Tamam siz izleyin. Ben o zaman çişe mi gitsem? Tamam.
Hep böyle kaldı. Amorant niye dans ediyor abi? Ne yaşanıyor şu an abi?
Çok oldu kadın.
Aha!
Hayır hayır
Yes! Oh!
Ablayı ağlama artık. İşte bu! Şimdi direkt mi dönüyor, abla mı dönüyor ben?
Direkt dönüyor.
Direkt dönüyor değil mi?
Çavuş tokatlamadan
Özden yarın
Abicim.
Aynen öyle. Bak yapmanız gereken neydi biliyor musun? Nöbet. Nöbet. Bir kişi konuşacak, diğer herkes...
Ya bir şey diyeceğim, ben de o zaman oralardaydım da. Hasan abi Kemal'e dedi işte sen dedi böyle böylesin, Amouranth'la Valo oynuyorsun falan filan. Bir baktım 2 saat sonra Hasan abi daha da çok hanımefendi toplamış. Valorant girmiş mesela. Kemal'e laf yaptı mesela ama orada dedi ki ondan sonra Hasan abi bir baktım hanımlarla girmiş. Daha da çok hanımla girmiş mesela. İlginç bir olay. He sese gel Hasan abi Hasan abi. O işte bak ameliyat oldu. Gençleşme ameliyatı oldu o. Hocam adama sövmeyin amına koyayım ya.
Herkes nöbet yaparken o bir kişiyi hemen patlatacaklar, ondan sonra geri gelecekler. Cycle.
Hiçbir suçumuz olmayan bir ortamın içerisinde kaldık. Kız kendi geldi, Valorant öğrenmek istiyorum dedi. İnsanlık yapalım, Türkiye'mizi tanıtalım, misafir edelim dedik bir oyun. Anamızı s**ti yetmedi. Şurada 2 dakika kaya olmuşuz. Yine anamızı s**ti, ne olmamızı istiyor ya?
O kendine müzisyen, Allah kurtarsın seni. Yuh, yaptığınız hareketlere bak. Kim kurtaracak lan sizi?
Bak. Ya gerçi gülmüş. Gerçek mi bu? Abi sen de gittin, sen de topladın haremi değil mi? Orada kendi müzisyen 3 4 erkekle aynı takımda girdi bu arada. Karşıya Amouranth'ı verdi. Gülmeme challenge. Benim biraz öyle oluyor ya. Ben mi mutsuzum ya acaba? Ben de mutsuz olabilirim biraz ya.
Aa, ölü pikselim mi var?
Uzun saçlı adam kim? Uzun saçlı adam şeydir, Hasan abidir. Uzun saçlı kadın Kemal.
Var benim. Chat şurada siyah nokta var mı lan sizde? <gasps> Hayır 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 hayır, bu gerçek olamaz. Oğlum bu siyah nokta niye var amına koyayım? Ha, ben koymuşum, tamam.
Ya baba bunu sen aptal mısın?
İyiyim, iyiyim.
Ayak yalayabilirim.
İnsan makineyim.
Bunu ne yapmış? Hıyar gitmiş ampule takmış amına koyayım. Böyle şey olur mu ya? Sök bakayım şunu. Ucuna da amına koyayım, harbiden çarpıldım bu arada. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim, ben bunu izlersem aram bozulur ha. Niye gülmüyorum ben, sikeceğim ha. Bak, Eray komiktir, Eray'a bakalım bir de.
Biz buradayız. Onun sikeyim, korktum.
Hanım var.
Yok benim kesin birileriyle aram bozulacak ya. Kesin amına koyayım, Tyler Durden gibi izliyorum şu an ya. Hugh neydi, Hugh Jackman. Kimdi lan o adamın adı? Bateman. Ney Bateman'dı lan o? O adam gibi izliyorum amına koyayım ya.
Hanımın
Ney Bateman? Aa bak bu komik amına koyayım. Buna bayılıyorum. Bu adamlara bayılıyorum. Kimdi o? Hakkı değil lan. Zigon Mehmet.
Patrick Bateman ha. Zigon Mehmet'le solunda Harun muydu o? Kimdi o? Haluk ha. Bayılıyorum o çocuklara, bayılıyorum ya. 10 numara çocuklar. İzle izle.
Hanım var. Adı ne hanımın?
Hanımın adı Kadriye. Haluk ne gülüyorsun? Bak vallahi seni gerçekten davet
Ses full bu arada. En çok bir sessiz olalım. Zaten tek ses yapabilen benim, özür diliyorum.
edeceğim bu
Eşinin adını söylemişsin Mehmet.
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Oh Haluk.
Haluk senin ben ananı avradını s**erim ya.
Ya bir de o yani olaylara göre ben izlediğim kadarıyla hanımın tolu ah tolu ah deme öyle. <laughs> Orospuya bak. Bir şey diyeceğim, ben ne anlatacaktım? Amını siktiğimin lafa karışma.
Ananı sikerim senin, muhabbete karışıp.
Yani muhabbete karışıp durma. Amına koydum muhabbetin, bir şey anlatacaktım. Ha o adam Nimpia'ya bir de şey miymiş? Neymiş? Talip diye mi gelmiş? Ben olayı kaçırdım, izledim ama tam anlayamadım olayı ya. Daha çok izlemem, analiz susacağım.
3 yıldır sevgilim yok diyen erkek.
Ama ne söyle benim ya? Bak benim hiçbir şeyim yok. Şöyle bak.
Benim de tepe kelleşti ya. Göstermeyeceğim amına koyayım.
Bak açılıyor, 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 dur.
Abla niye heyecan yaptın?
Ben senin bildiğin Chamber'lara benzemem.
Efe abi neresi şarkısından bir kuple
Lan Chamber zaten o değil mi? Chamber zaten arkadan lurkleyen insan. Tolu senin kar. Undertaker'cım.
Ufukcuğum ananı sikerim senin, muhabbete karışıp.
Undertaker'cım yanlış yanlış sorular sorup durma. Amını sikerim senin ha. Muhabbete karışıp durma, amına koyarım senin.
Okudum be.
Ceket bayağı iyi nereden? Ebenin amından kardeşim. Eğer gerçekten bilmiyorsan Zara'dan. Ama bilip de soruyorsan ebenin amından.
Kanka ben şu an benim derdim başımı aşmış, hedefim elimde bekledim yerimde.
Konuşur dilinde yok ki kemik
<laughs> diye giriyormuşum şimdi.
Geldi orta, geldi orta. Ver onu, ver onu, ver onu. Burak, Burak hadi lan. Anı kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim. Tamam bir şey söyleyeceğim.
Oyunu bilmiyorum. Oyunu bilmek lazım.
Allah! Kanka devam mı?
Devam mı ya? Geldi hadi. Pizza yapacağız bu sefer de.
Aa, pizza mı iyidir bak. Pizza hazır. Pizza hazır. Yeni pizza hazır. Pizza geldi.
Team NaOH. Biraz da oyunu da göster de anlayalım. Bu oyunu bilmiyorum ki ben amına koyayım. 4 dakika reklam. En çoğuna bastım, en çoğuna.
Aldım, aldım, aldım. Yapayım mı pizza?
Vallahi diyorum sen
Bak oyunu ben mesela bilmediğim için ona gülemedim. Gülmüş herkes ona, eğlenmişler, biliyorlar büyük ihtimal oyunu. Her boş adam. Ben de çok durdurdum, özür dilerim. Devam edelim. Devam, sonra güleriz.
Güzel bir annesi. Ben senin annen olsam ben lafını ederdim sürekli.
Bebeğim sana değer, senin bir gülüşün yeter onlar ne.
Canım anam neredesin?
Güzelmiş. O komikmiş. Güzel. Güldük amına koyayım. Gülmeme challenge bozuldu.
Helal be Ferit. Bravo be abi. Ben inandım zaten alacağım.
Ay! <laughs> Özür dilerim.
O ne biçim oyuncak lan? Ne güzel oyuncak amına koyayım.
Aa dur lan, mağara var amına koyayım. Aha.
Ceket Zara kardeşim. Yarram.
Telefonunu çıkar bakayım.
Lan! Kaç!
Türkiye'nin
O gerçek mi? Telefonunu çıkar bakayım dedi. O gerçek mi?
Aha.
Bak iyi dinle. Gerçek mi o?
Telefonunu çıkar bak.
Gerçek mi bu?
Bakayım.
Lan! Kaç! Türkiye'nin ekonomisi çok çok. Bütün dünya Türkiye'nin ekonomisine
yürüyorsun. Bir tanesi çıkıyor böyle. Tak amına koydum gel lan buraya. Vatan haini. Ondan sonra o şey başlıyor. Vay sen şöyle misin? Vay sen.
Ya bir şey diyeceğim. İnsanların asabiyeti o kadar. Eskiden bundan 3-4 sene önce Twitch'te ya da 2 sene önce diyeyim Twitch'te kimse siyaset yapmazdı. İnsanların şeyler o kadar bozuldu ki. Ne artık gelecek kaygısı mı denir? Moral mi, psikoloji mi? Herkes siyaset konuşuyor ya. Ulan çok bozulduk ya insanlar olarak çok yani moraller çok bozuk, anladınız mı? Durdurma, özür dilerim. İyi lan, vurdu güzel.
Bir bakışımla bile aldım.
Doğru. Aa, ne iş? Oha. Kestirdi mi?
Resle lan o.
Ulan Ebo askere gitmemek için kesmiş. Yazıklar olsun. Askere gitmemek için değil mi? Askere gitmemek içindir ha. Kestirmiş mi? Asker oldu 100 bin lira normaldir. Bedellisi 100 bin lira normaldir. Onun için kestirdi değil mi? Vay amına koyayım ya. Kestirmiş, rahatlamış. Vay be.
Restliyorum lan. Restliyorum sayfayı.
Resle hadi.
Çok korktuk oğlum. Kitle olarak elimiz ayağımız titriyor. Ne yapacağız şimdi amına?
Ya gülme bak, gerçekten küstüm ve sinirlendim.
Mert, kurabilir misin sen böyle bir şey yapsak?
Ben bu oyuna ilk defa girdim. Masam
12 bin subum var. Vay amına. 12 bin sub mu o? Sizin ben götünüzü sikeyim. Ulan az utansaydınız. Ulan biz 1800 saptık, 1700'e mi? Sizin ben amınıza koyayım. Tek tek ya hepinizin amına.
Çık bir daha gir o zaman. Ben bir şaka bağımlısıyım.
Şerif var işte, aldım.
Hey, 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 take this, take this, take this spike man. Defuse the fucking spike man.
Lan götün olur.
Gece Prime ile 10. ayını kutlamış. Oh shit, here we go again.
Benimki AD hemen İngilizcesi.
Bir dakika, bir insan yılda ortalama kaç kez nefes alır? <laughs> Bir yıl sonra ben size döneceğim.
Bak bu komikti, bunu Insta'dan gördüm, o yüzden gülemedim. Ama komik. Bu komik arkadaşlar. Tamam, bu komik, buna bir şey diyemiyorum.
Arkadaşlar.
Bana bunlarla gel götünüm. Aa, oo, oo.
Abi şu TFT şans oyunu, yemin ederim TFT'yi sevemedim ya. Şans oyunu, kumar oyna.
Ha, daha kötü. Kumar daha kötü. Ama yok. Ama sarmıyor yani. TFT beni sarmıyor. Şans oyunu. Alakası yok şansla. Beyinsiz. Yarramı yok. Bak ismim beyinsiz diye beyinsiz dedim ha. Alakası var. Az bilsen TFT oynamazdın. Yavşak. Değil mi hocam?
Hile, hile
kendine DNF. Kendine DNF 10 kişi abonelik hediye etmiş. Bir daha küfür edersen götünü sikeyim demiş Sapsiyonist. Teşekkür ederim.
Ne? Ha iyiyim ha.
Yalan yedim. Yalan yedim. Cayır cayır yalan yedim.
Çok durdurdum ya. Videoyu mahvettik.
Amına kodum. Lan ne oluyor koyayım?
Burası da komik.
İyiyim. Hadi bunları paylaş. Eren.
Ya Satürn enerjisi günümü mahvediyor.
Aga sen kimsin amına?
Hiçbir işe yaramadı, hiçbir işe de yaramayacak dediğin kişiye ver çakma.
Ahmet Aslan.
Ulan burada altın çocuğu çok üzüyorlar. Ben üzülüyorum altın çocuğa, biliyor musun? Hani ben izlemiyorum. Kesitler önüme geliyor. Yani kesitler hafiften önüme falan geliyor. Bu altın çocuğu çok üzüyorlar. Kimse sevmiyor bu çocuğu. Ben üzülüyorum yani. Ben bu arkadaşa üzülüyorum. Altın çocuk iyi de çocuktur. Buralara kendim ifşası çıkmış. Çıkabilir. Erkek adamdır. Yarra var siker. Evli değil. Bekar bir insan. Siker. Herkesi siker. Gencecik de çocuk. Siki de şu an ateşlidir. Yapar kardeşim. Ama üzülüyorum bu çocuğa. Takıldığı ortamda sevilmemesini üzülüyorum. Anladınız mı?
Bazı olaylar çok ciddiye bindiği için, çünkü ben bazı şeyleri hani goy goya vurduğumuzu.
Şu Çağatay mı lan? Ne işin var şu orada amına koyayım? Ne yapıyor bu? Çağatay'ın alaka amına koyayım. Lan nerede bu amına?
Hepinizi sikeceğim, zamanı var.
Ufukcuğum ananı sikerim senin.
Lan nerede bu Çağatay amına koyayım?
Muhabbete karışıp durma, amına koydum muhabbet.
Ha Çağatay'ın alaka.
Nereden geliyorsunuz?
Fazıl Say dinlemeden geliyorum. Niye yakıştıramadın mı?
Hepsine bastığım için öncelikle özür dilerim arkadaşlar. Hepsine bastım, özür dilerim. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla hepsini bastım. Yok ben gitmem ya.
Bazı olaylar çok ciddi.
Oğlum bak bu ortamdaki yani mesela Eray'ın yayınlarını izliyorum. Ebo'nun yayınlarını bazen denk gelince izliyorum. Çağatay'ı da hafiften tanıyorum. Yani adamlarla tanışıklığım yok. Konuşacak bir konum yok. Orada bu YouTube masasına gittiğimde şöyle bir oturdum ya amına koyayım. Dur bulayım onu. Yok kanka bulamadık. Tolunay Ören yazdın, eşek çıkıyor ondan. Aynen Mr. Metallica. Mr'cım.
Sana bas. Ufukcuğum ananı sikerim senin. Muhabbete karış.
Amını sikerim senin. Konuya karışıp durma, amına koyarım senin.
Çünkü ben bazı şeyleri hani goy goya vurduğumuzu veya bazı insanların goy goya vurduğunu anlıyorum. Bunu söylememiz gerekiyor ki.
Yeter ya.
Baba sen çıksana dışarı ya.
TikTok falan bir şey.
Hocam.
Yaşlandı lan.
Ah nerede bizde keskin eş.
Arkadaşlar yarenimizin manitası Vay be.
Gitmiş lan.
Kendisinin.
Hangi ilahi alacağız Enes?
Harbiden ye evet.
Gerçek oldu.
Sen de üzülme artık. Baran.
O tren
Ahmet sen ne yaptın az önce ya?
Oğlum.
O senin yengen, yengen.
Abi şeyi çağırın.
Burası da güzel.
Cenaze buraya çağırın. Lan yap.
Cenaze bırak.
Çağatay abi söyle.
Ebo, çiğ köfte yorak.
Ben kalkamam. Adam öldü amına koyayım.
Bana yalan
Bitti mi?
Kaderden bahsetmediler.
Tamam. Bir 10 saniye şarkı dinleyebilirim. Bunu yapabilirim.
Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim,
Oğlum çok mu uzun sürdü, ben mi?
Hasret gider ben.
Çok güzel şarkı söylemişsin. Çok teşekkür ederiz. 10 numarada videoda olmuş. Çok güzel olmuş. Ya orospu Kemal, nasıl her şeye gülüyorsun? Ortacı da olamıyorum. Politik olamıyorum abi. Fikirlerim varsa ondan devam ediyorum. Bu amına koyduğumun ortacı politik Kemal'inden bir şeyler öğrenmek lazım. Her sikime gülüyor. Kemal'e desem böyle seni götünden sikim desem ha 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 ne zaman der mesela, anladınız mı? Amına kodum politiği ya. Öğrenmek lazım ama ders vermesi lazım yani. Politik.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my